Hiç utanman yok mu senin?
Ben mi utanacakmışım?
Bir de soruyor musun? Babamı ayartmak için neler yaptığını görmüyor muyum sanıyorsun?
Gökçe, ağzından çıkanı kulağın duyayım mı senin?
Duy. Yok efendim yirmi yıl babamı beklemiş de, yok efendim babamdan başkasını gözü görmemiş de, hala kim inanıyor bu masallara ya?
Bana bak şimdi seni.
Şükrü, sen karışma. Ben yaşına vereyim, sen de duyma olsun bitsin.
Hiç bana öyle çocuk muamelesi yapma. Ben her şeyin farkındayım. Babamın aklını karıştırmak için neler yapmaya çalıştığını çok iyi görüyorum ben.
Ben mi karıştırayım babanın aklını?
Ama boşuna uğraşıyorsun biliyor musun? Benim babam hala anneme aşık. Senin o küflenmiş sevdan babamın umrunda bile değil. Birazcık vicdanın varsa, birazcık bizi düşünüyorsan çekilir gidersin aradan. Annemle babamla mutlu olmamıza izin verirsin.
Gökçe.
Ben diyeceğimi dedim. Ama yok. Sen sana yapılanı bir başka kadına yapmak istiyorsan sen bilirsin. Karar senin.
Ne dedin ne dedin?
Babamın aklını karıştırma, defol git buradan dedim.
Kızım sen ne hakla Yıldız'a böyle bir şey söylüyorsun?
Çünkü o kadının annemle aranıza girmesine izin vermem.
Ha, annenle barışmamamızın sebebi Yıldız öyle mi?
Değil mi?
Kızım kurban arama. Burada bir suçlu varsa annen, başkası değil.
Ya baba neden anlamak istemiyorsun? Herkes hata yapar. Annem çok pişman, sana hala deliler gibi aşık.
Öyle mi canım? O tren çoktan kaçtı, geçmiş olsun.
Ama bir dinlesen belki.
Neyi dinleyeceğim Gökçe? Ben artık anneni özlemiyorum, sevmiyorum, barışmak da istemiyorum.
Ama siz...
Biz diye bir şey yok. Bunu kafana sok. Bundan sonra da boyundan büyük işlere karışmayacaksın. Anladın mı beni?
Nereye?
Otur yerine!
Yuh sana ya. Gerçekten inanamıyorum Gökçe.
Delirttin adamı sonunda.
Bir de sizle hiç uğraşamayacağım. Çekil, çekil.
Aa.
Ah.
Anam gerçekten gidiyor ya. Kuzey! Bu sefer esnaftan gidiyor. Tut şu deliği.
Yıldız! Nereye gidiyorsun lan? Saçmalama. Yıldız! Yıldız!
Koş ulan koş, çevir şunun elini.
Ay babanın çarığına.
Dur Yıldız dur!
Ne yapıyorsun sen?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Çekil yolumdan Kuzey. Seninle kavga edecek halim yok benim.
İn aşağı konuşacağız.
İnmiyorum.
İn aşağı dedim, konuşacağız.
Konuşmayacağız.
İn aşağı!
Ne var? İndim işte, ne?
Nereye gidiyorsun sen?
Sahne.
Yıldız, bir ergenin lafıyla buradan gidecek misin?
Senin o ergen dediğin benim aklımı başıma getirdi.
Saçma sapan konuşma. Annesinin tesirinde kalmış. Söylememesi gereken şeyler söylemiş. Büyütme!
Gökçe haklı. Senin artık üç çocuğun var. Onların anaya da ihtiyacı var, babaya da.
Ona ben karar veririm, ben! Kimse karar veremez.
Hayır efendim, ben karar veririm. Gideceğim o kadar.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim ula.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Ben gitmeyeceksin diyorsam gitmeyeceksin.
Niye? Niye? Niye?
Çünkü ben sana...
Yemezler. Aynı hataya bir daha düşmem ben. Hadi eyvallah.
Yıldız, gitmene izin vermem. Çünkü ben sana...
Ee, yeter ula. Ben sağ, ben sağ. Ne halin varsa gör.
Anlasana be kadın. Gitmeni istemiyorum. Ben sana... Çünkü ben sana...
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri.